Ödendibil Cepbank ile para transferi nasıl yapılır? Öncelikle Cepbank transferini gerçekleştireceğimiz bankamıza giriş yapıyoruz. Biz örnek olarak İş Bankası'nı anlatacağız. Havale kısmına girerek cebe havaleyi seçiyoruz. Yatırmak istediğimiz tutarı giriyoruz. Alıcı kısımlarına bir yakınımızın TC kimlik ve telefon numarasını girerek havaleyi gönderiyoruz. Ardından yakınımızın cep telefonuna gelen işlem şifresini bir yere not alıyoruz. Sitemiz Betixir'e giriş yapıyoruz. Para yatırmaya basarak yatırım yöntemlerinden Ödendibil Cep Bank'ı seçiyoruz. Yatırmak istediğimiz miktarı girerek para yatırmaya basıyoruz. Gönderim yaptığımız bankamızı seçerek sonraki adıma geçiyoruz. Açılan kısımda gönderen telefon numarasına kendi numaramızı yazıyoruz. Alıcı TC kimlik ve telefon numarasına Cepbank transferi yaptığımız yakınımızın numaralarını giriyoruz. SMS ile gelen şifreyi yazarak devam ediyoruz ve işlemi bitiriyoruz. Yatırımınız kısa bir süre içerisinde hesabınıza aktarılacaktır. Bol şanslar.